Bağlanırdı.
<laughs> Gelir şimdi, dur, bu ne ola ki de buluruz bir tane.
Hadi Likkan, ben inanıyorum sana.
Oğlum, bu arada hızlandırılmış I R L programında gibi hissettim kendimi amına koyayım. O kadar çok video birikmiş ki patır kütür.
Çatır çutur.
Kötü bir şey de değil bu arada yani.
Pompiç pompiç tövbe station.
Ece Hanım bu arada Onurcan Erdem'e <laughs> bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Ya Esra, geçen sefer Ece demiştim, gülmüştük ya. Ama bir makara yaptırmayacaksanız da ben de bu...
Nasıl
Bu şakayı gündelik, bu şarkıyı gündelik hayatımda sikerim olmadı ki işte yanlış söyleyince.
Oh!
Hasiktir.
Bir şey söyleyeceğim. Yunuslar insanlara saldırıyor mu? Bu konuyla ilgili bilgisi olan var mı?
Bu Yunus değil sanırım.
Ya tamam oğlum, bu köpek balığı.
Yok yok saldırmıyor ya.
Onu anladık.
Tamam.
Yunus, Yunus soruyorum.
Saldırmıyor diye biliyorum.
Bazen belki.
Yunus'u niye soruyorsun?
Evet diyorlar.
Evet bazen çekiyorlar suyun altına.
Yunus saldırısı.
Yunus'una bağlı.
Peki bir şey, bir şey sorabilir miyim?
Mesela hangi Yunus saldırıyor, hangi Yunus saldırmıyor?
İlkan bunu nereden biliyorsun?
Efe Gar sana laf etti yayında şimdi.
Salak.
Ne diyor şerefsiz?
Pendik sahilde Yunuslarla yüzdüm ben.
Hemen şimdi Gar'a git şey. Efe sana şerefsizdi. Ne? Pendik sahildekiler mi?
Pendik sahilde Yunuslarla yüzmüştüm ben. He.
Lan oradan.
Vallahi lan ama yani yüzdüm derken geçiyorlardı.
Yunus köpek balığından daha tehlikeli. Hadi canım. Hüzünlü Yunuslar karakter meselesi abi.
Kanka bir tane şey var ya. Beyaz siyah çok büyük.
E doğru.
E niye Atakan
Köpek balığı adı.
Ama şimdi ama bayağı da mantıklı çünkü.
Özürlü burnunda taşıyor?
Neden biliyor musun? Şimdi mesela bizim Yunus olduğumuzu düşün. Tamam mı? Tamam, biz Yunus olduğumuzu düşün hepimizin. Biz mesela kendi aramızda konuşuyoruz. Diyoruz ki ulan insanlar acaba... Oğlum bir anlatayım ama. İnsanlar acaba...
Ne oldu? otuz bir şakası mı geldi?
<laughs> Hayır dur bir ya. İnsanlar acaba diyorum mesela sana diyorum ki Velo, Yunus Velo kardeş, İnsanlar acaba bizi avlar mı?
Evet.
Mesela sen de diyorsun ki bana ne bileyim amını.
Ya siktir git yarram.
İnsanına bağlı.
Şunu açsanız aşağı.
Kendi yayınınla ilgilen, canımı sıkma benim. Gar bir dakika, önemli bir konu var. Ee, ben de mesela Velo diyorum ki ne bileyim Yunus Velo kardeş e, insanından insanına göre değişir diyorum. Anladın mı? Ve gerçekten
Ben de diyorum ki öyle iş mi
Anladım.
gerçekten mesela ben mesela Yunus avlayamam.
olur amına?
Ama Yunus avlayan insan da var. Anladın mı?
Ay.
Evet.
Mantıklı geldi mi peki?
Kanka katil
Balino, katil balino.
Ka- katil balina değil mi? Aslında bu bir köpek balığı, biliyor muydunuz?
Aha.
Kanka.
Bu hadi lan.
Evet. Öyle geçiyor. Instagram'da görmüştüm bir sayfada.
Yohannes. Dur bakayım bir.
Bu doğru mu chat?
Balino.
Aga.
<laughs> Balino.
Bu doğru.
Bu balino mu Belo?
Ben onu araştıracağım, sizi göt edeceğim.
Lan oğlum katil balina küçük yunusları yiyormuş lan.
Balinolar gerçek mi değil mi?
Katil balina küçük yunusları mı yiyormuş?
He.
Sikerim onun belasını. <laughs>
Aga ben dalarım buna.
Of.
Biz de E T S oynayak lan.
Bas siktir.
O, o, o siktir.
Of.
Bu kurutma makinesi.
Aniden girsek.
Bu da kudurtma makinesi.
Bu tarak. Bu da yarra.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
<laughs>
<laughs> Beklemiyordum.
Ya ne oldu ya?
Ne oldu?
Dur bakayım.
İlkan gülerken düştü odadan amına.
Ne garı yine ya? Ne diyor o ya yine? O, o, o arkadaş. Efe Gar'ın selamını getirdim. Gar mı geldi? Gar G G. Selam göndermiş.
Oo, gargoyle.
Gar yerdesin şu an.
<laughs>
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Ali. Ali. Kiminle görüşüyorum?
Alo.
<laughs> Recep İvedik'e gülmeyen de ne bileyim bu arada.
Racon kesmiyorum. Thanos'u sikiyorum.
<laughs> Ne?
<laughs>
Ne?
Racon kesmiyorum. Thanos'u sikiyorum.
Aşırı net oldu.
Abi, aa, öyle küfür edilir mi ya?
Senin sillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Senin amına koyacağım ben.
Yaklaşın, yaklaşın.
Az siktir. En büyük ekip geliyor, en büyük ekip.
Senin evladı.
<laughs> Ananı sikeyim Maraz Ali.
Kaçınılmazım.
Konuşma lan sikik.
S B three two seven two, nigga, that's my partner. Them G L O B E A B B, nigga, that's my partner. Them.
Ah be abi.
Az siktir ya.
Ah lan.
Ayakkabıları görüyorsunuz, paraları görüyorsunuz kardeşim. Çoraplara bak amına koyayım. Gerçek patron zenci işi. Bu işi büyük yapıyoruz. Siz amık fakir fukaraları, sıkıcı orospular. Ayakkabıları görüyorsun kuzen, paraları görüyorsunuz.
Kuzen.
She's broken. Shrok. Shrok.
Cause day and night.
Glass. Shrek.
Cause day and night. Sunday, Monday, Tuesday. What the fuck?
I need a birthday cake, but I only have one pan.
Don't be suspicious, don't be suspicious, don't be suspicious, don't be suspicious.
Looks like a shark, right?
Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden.
yetmiş bir.
yüz lira verdim. Tamam, yetmiş beşini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? yirmi beş lira kalıyor. Sen bana yetmiş beş lira vereceksin. Sana
Oğlum hayatımı bu işe sorguluyor. İleride çok büyük bir zengin olacağım. Ah, pardon, olmadı. İleride büyük bir zengin olacağım. İleride çok güzel arabalarım olacak. Ben malım. Siktir.
Bu ne amına?
Abi abi ağlama be abi.
Bugün ne kadar toksiksiniz ya. Ne zaman bitecek bunlar ya? Hayret bir şey ya.
Orada izlemiştik bu videoyu. Tazmix mi?
Just answer an old friend one question.
İyiydi.
Shoot.
What happened that made you put this on?
Acı bir hatıra.
Painful memory.
Yakınlaşın oynayın.
Ellerini yap bak bak aa. Hadi oğlum.
Nasıl ya?
Çık oğlum çık, ortaya çık çık.
Tek sen oyna gel.
Eline bir saldırsa açık çalışacak. Abi tek öyle.
Ana Lamborghini.
Bu peygamber devesi mi?
Çekirgeye benziyor daha çok.
Yok lan. Çekirge.
Peygamber devesi.
Peygamber devesi.
Peygamber devesi ya.
Lamborghini mi Ferrari mi?
Ferrari.
Çok güzel. Bentley mi Range Rover mı?
Range Rover.
Çok güzel. McLaren mı yoksa Rolls Royce mu?
Rolls Royce.
Oo.
Vurdurdun mu?
Evet.
Ben sana vurdur demiştim.
Ama ilk sen vurdurdun.
Beni örnek alıp sen de vurdun.
Seni örnek aldım.
Kabul et, vurdurup rahatladın. Bizim kameramanlar niye gülüyor kardeşim?
Yok.
Onlar vurdurmadı mı?
Bütün kanal vurdurdu yani.
Kanal herkes, kanalda herkes vurdurdu mu?
Tabii, Biz...
Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli. Ot. Saman. Pamuk. Dört harfli kardeş, dört harfli. Söylediklerin hangisi dört harfli lan? Ben ne bileyim abi, profesör.
Biti. Yine o derin hüzün be abi. Yine o derin hüzün. Bu videonun her bittiğinde şu müzik çaldığında harbiden bir üzülüyorum ya. Ah be. Ah be chatim. Çaça?
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Çaça?
Heh.
Kasa mı lan? Kasa mı lan? Aniden bir katlama seansı mı? Yok artık.